Selamlar herkese. Reda mağazasının 3. bölümüne hoş geldiniz. Son 2 haftada berbattı. En azından bu haftada bir şeyler koymaya becermişler. Hemen bakalım onlara. Görevleri de yapacağım bu arada, bunu tekrarlayayım. Ama video başlamadan önce kanala abone olup videolara like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Böyle de videoya başlayalım diyelim. Bir bakalım. Bu hafta Heartwar Hood'u var. Her zamanki gibi statüler var. Bir tane statü var bu hafta. Bir tane gemiyle ilgili bir şey var. Berserker Hull diye. Bir tane Night Issue Shields var. Bu da gemiyle alakalı. Yani küçük gemimizle alakalı. Kalkan olarak da Ice Wall var. En azından geçen haftaya göre biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Dövme olarak da Hell's Damnation diye bir şey var. Sol el için. Şimdi bunu göstereceğim size. Heartwar'ın şeyini. Günlük olarak da bir tane daha statü var. Normalde 2 haftadır. Bu statüler 3 tane alıyordu. Bunu 1'e düşürmüşler ve buradaki ekipman sayısını arttırmışlar diyeceğim. Ama yine de tatmin edici ekipman sayısı az. Ama son 2 haftaya göre güzel. Kontratlara bakalım.
Have you got a contract for me?
Another day.
Yine aynı şekilde aynı görevleri yapacağız gibi.
One man's death counting.
I'm off. Be well, friend.
You go.
Şimdi o şeyleri göstereyim size mağazadan. Bu haftalık gelen olan Hood, Heartwar Hood diye geçiyor. Şu an üstte gördüğünüz Hood. Şöyle gösterebilirim. Geniş bir şekilde. Kalkanı göstereyim bir de bu haftalık ya. Onu da şöyle bulabiliriz galiba. Kalkanın da Ice Wall, yani şöyle olduğunu söyleyebilirim. Yani gelen içeriklere göre bu haftada biraz daha iyileştirme var ama yine de kötü. Ben bunu hiç kullanmıyorum. Aranızda belki kullananlar vardır Ice Wall'u. Ben hiç kullanmadım ya da herhangi bir ağır kalkanı kullanmıyorum. Belki aranızda almak isteyen vardır. Gemi içeriğini göstereyim bir tane de gemiyle alakalı. Ve ISO'larla ilgili olanı göstereceğim. Kenara koyabileceğiniz o güzel gözüken kalkanlar. En azından almak isteyenler için kalkanı da gösterdim. Gemi de normale benziyordu. Günlük olarak da herhangi bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Yeniden gelelim şunlara.
What do you...
Berserker Hull var bir de. Dövme olarak da Hell's Damnation diye bir dövmemiz var. Yani alınacaksa eğer bu alınır. Ama bunun da ben güzel olduğunu düşünmüyorum. Bunun da yerine daha iyi şeyler var. Hatta geçen hafta verdiği o Discovery Tour'u tamamladığınız zamanki set daha iyi bundan.
I must.
Go with your.
Onu da göstereyim. Şu an üzerimdeki set mesela o. Aşağı yukarı aynı, renkler değişik bir tek. Kalkanı falan filan saymazsak. Şöyle göstereyim onu da. Bunun hood'u daha da aslında daha hoş gözüküyor böyle olunca. Şimdi görevlerin nerede olduğuna bakalım. Günlük görevi de aldım ben 2 tane. Şimdi bir tane haftalık görevi yapacağım. Günlük görevler sanırım yine farklı bir yerde. Geçen hafta Lincolnshire'da haftalık görevdi. Bu hafta farklı bir yerde galiba. Bulamadım hala. Yoksa seçmediğim için mi? Evet, galiba görevi seçmediğim için bulamadım. Doğal olarak. Evet, bu görev de burada. Geçen hafta dediğim gibi Lincolnshire'da bu sefer biraz daha yakın Wenlock Abbey'e. Buradan ben buraya geldiğim zaman açarım. Şu an görüntüyü kesiyorum. Bölgeye geldik bakalım. Biraz ekipman değişikliği de yaptım. Ama bayağı zorlanıyorum bu ekipmanla. Artık ölseniz mi? Heh. Yani bu ekipmanlarla olmamış. Beğenmedim. İki tane hızlı bıçak alayım dedim. Onların gücü yetmedi. Daha bir tane daha var yani. Şunlar. Evet. Sonunda bitti. Bu haftalık görevi de bitireyim. Şunu da öldüreyim. Yani şu animasyon çok yavaş. Diğer oyunlarda biraz daha hızlıydı. Nereye ne sapladığını falan filan da göremiyorum.
Regret the choices that led you here in the afterlife.
Yani bu haftalık görev yine aynı şekilde. 3 tane elit düşmanın yanında bir tane küçük düşmanı öldürüyoruz. Yine bize 20 opal veriyor. Sanırım haftalık görevin yanında günlük görevde aşağı yukarı geçen haftaya benzer. Geçen hafta yapmıştım zaten. Onlar da şurada. Bende en azından. Diğeri de burada. Yakın birbirlerine. Geçen hafta görevin aynısı bu arada bu. Bu da geçen hafta görevin aynısı. Bu görevleri yapmayacağım. Günlük görev olduğu için. Zaten geçen hafta izlemişsiniz. Geçen hafta yapmıştım.
Yani Reda mağazasında yine değişiklik yok. Aynı. En azından biraz daha iyileştirmişler bu hafta. Geçen hafta berbattı, leşti yani. En kötü haftalardan bir tanesi geçen haftaydı. Bu hafta en azından iki tane isteyene alınabilecek bir içerik var. Haftalık Reda mağazasının 3. bölümünün sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup destek olmayı unutmayalım. Eğer seriyi beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Ki devamı gelecek zaten, haftalık olarak gelen bir seri. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.